Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansöründeyim arkadaşlar. Bugün yeni gelen H S bin dört yüz ellinin kapı operatörü sökümünü yapacağız. Evet, yanımda arkadaşlar bütün ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ekipteki Habibi kişisi e, Eymen, oyun oynayan insan Mustafa ve yanımda Doruk var. Yine arkadaşlar moderatörüm Doruk zaten ezbere biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz başlayalım. Ee, öncelikle ben merdiveni zaten buradan aldım. Merdiveni şimdi öncelikle asansörün bir şuraya sokuyoruz arkadaşlar. İyice. Bu arada bana birisi flashlight tutabilir mi?
Tamam.
Önümü görmem gerekiyor.
Tabii ki abi. Nerede?
Abi sen tut.
Arka tarafta, arka inventörde. Ha, bak bu arada e, flashlight'ı
Kim kardeş?
Hı, burada abi.
düzelttik. Flashlight'ı düzelttik.
Tutuyorum abi.
Eyvallah. Biriniz tut, ikiniz de tutun. Aydınlık olsun. Flashlight'ı düzelttik bu arada, artık herkes görüyor. Şimdi,
Çekik mi?
şimdi arkadaşlar öncelikle kapı operatörü sökmesini şöyle yapacağız. Parçalar düşebilir onun için.
Şöyle kenardan çık çıkmayayım neyse.
Oğlum beni ittirmeyin. Bakın her şeyi söküyorum.
Tamam. Kenardan çıkayım diye şey yaptım.
Bak her şeyi söküyorum. Bütün parçalar sökülüyor şu an. Oh! Söküyorum. Şimdi şu rayları da sökeceğim. Oo, şunu da sökersek. Bunu komple sökemez mi? Oh! Şimdi onu ankarak yaparsak. Bu neden çıkmıyor ya? Şunu sökeceğim dur. İnce detayına kadar bak rayından çıkartıyorum.
Abi asansörü stop bastık mı?
Basın.
Düşmesin. Hani bir an.
Allah! Kapı operatörü düşüyor.
Basayım mı?
<laughs> Kaptan ben şimdi
Elimdeki şey düştü. Flashlight düştü.
Tamam ben tutuyorum.
burada ben e, arkadaşlar binadan şeyi almam gerekiyor.
Ben tutuyorum ben tutuyorum.
Tamam.
Doruk da şuradan geçebilirim. Tamam.
Bir saniye.
Ben hemen şeyi alacağım. Ne ismi ya? Kapı operatörü nerede? Kapı operatörü nerede? Ee, nasıl sökeceğim? Hangi asansöre sökeyim? Dur bakayım. Heh, bunun kapı operatörü uyar mı buna? Uyar acaba. Bakayım. Hayır hayır hayır.
Oğlum bu Rick Bacon kim?
Abi Rich Bacon diye biri sanırım şey almış.
Yok o.
E, admin.
Yok o benim arkadaş. Arkadaşlar kapı operatörünü <laughs> alamayacağız. Ben ya kapı operatörünü silmişiz. Ben onu sonradan çıkartırım bir asansörden. Neyse arkadaşlar şimdi bizim e, bütün katlarınkini sökmemiz gerekiyor. H S bin üç yüz sekseni. Kapıları da sökeceğim. Videoda zaten izlersiniz nasıl söktüm.
Abi
Efendim.
abi herkes bir sürü kişi girdi Taha diye, Re- e, Rich Bacon diye. Hepsini niyeyse oyundan bir anda gitti. Bir anda biri atmış olabilir mi onları? Bir anda hepsi gitti.
Ben attım.
Bir sürü kişi girmişti.
Abi civataları sökeyim mi şunu?
Ben attım. Ben tamponları da sökeceğim ya.
Diyor.
Dur bakayım. Ya kapıları oturmamış yerine, neyse. Ee, şimdi arkadaşlar bu, of kapılar düşüyor. Çekilin kapılardan da. Şimdi ben bunu alacağım.
Oo.
Şöyle kapıyı kapatabilirsek. Of müthiş bir bak asansör bak.
Oğlum, kapı, kapı çarpıldı. Bismillah.
Ah kapı düştü abi. <laughs> Bir şey oldu.
Allah fazla mı kırdık acaba?
Evet fazla kırmışız, neyse. Şimdi arkadaşlar kabın üstüne çıkacağız.
Oğlum kapı kap. Bu ne lan?
Kabın üstünde de
Japon yapıştırıcısı, yapıştırıcısıyla yapıştırmışlar.
yok kanka ben
Kırılmıyor kapı. Kapının camı nasıl bir şeyse artık.
şimdi bismillah.
Oğlum ne yapıyorsunuz burada?
Şunu da sökebilirsem müthiş olacak valla. Çok müthiş olacak şunu da sökersem. Üst kata gelsenize.
Abi tabletteyim şu an, arkaya atamıyorum maalesef.
Dur bir saniye. Arkadaşlar şunları sökmemiz gerekiyor. Çıkmıyorlar onlar. Şunu sökersek bütün sorun tamam, çözüldü herhalde. Bu arada amacım asansör parçalamak değil. Kapı operatörü değiş... Ya bu ne? Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
bir, iki.
Tamam.
Ee, beyler şimdi lan ne oluyor? Lan bu kim?
Lan.
Ee, kö ee, ee, bu kapı operatörünü biz takacaktık daha çok. Bizim amacımız şu kapı operatörü. Oğlum ne oluyor?
Abi düştüm bir dakika ya.
Abi şimdi ne yapacağız? Rol mü oynayacağız?
Beyler aa! Hayır! Ne oluyor? Kapat kapat.
Abi.
Lan yanıyor yanıyor su bir şey lan lan
Söndür söndür söndür.
Fuat abi.
Durun.
patladık patladık.
Durun. Durun. Beyler ben bir kapı operatörü düşüyor. Durun şimdi. Benim bir, bir şey sökeceğim beyler, bir durur musun? Şurayı sökmeye çalışıyorum da.
Tamam.
Ama
Oğlum hiçbir şey dokunamıyorum ya. Dokunabilirsem.
bir yap baby.
Doruk elleme hiçbir şey. Ee, arkadaşlar şimdi asansörün bazı tuşlarını yapmayı unutmuşuz biz.
Hasan ben zaten.
Of! Oo, kabloları görüyorum. Oo, böyle mi yapsak?
Kapı mı?
Abi baksa, baksanıza ne güzel olur.
Bir kapı.
<laughs> Baksanıza böyle mi yapsak?
Ah düştüm.
Aa.
Aa abi buton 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 bu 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 tu, tubon bu tu.
Ne oluyor?
Neyse ben konuşmuyorum.
Ne oluyor?
Aa düştüm, bir şeyler oldu ama neyse.
Kırmızıya bas kardeşim.
Tövbe estağfurullah.
Abi ben
Ee, arkadaşlar ne oluyor? Aa, ya bizim amacımız bir video çekmekti. Abi buradaki asansörle alaka. Ee, bu sırtımdaki şey ne abi? Abi ne oluyor?
Abi lan yapıştım çıkmıyor.
abi ben neden o
Aa!
<laughs> Ağlıyorum ne? Ne oluyor? Abi!